Merhaba dostum, videoya hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Sen de bu videoda madde ve özelliklerinin ikinci kısmından devam ediyoruz. Öz kütleye bakacağız bu videoda. Bu konular harbiden net kazanmak için çok çerez konular. Hani bir iki net diye küçümsemene gerek yok. Dil bilgisinde olsun, geometride olsun, mesela zor bir sorudan bir net kazanmaktansa böyle fizikteki mesela madde ve özellikleri gibi basit konulardan bir net kazanmak çok daha avantajlı bir şey olduğu için bence bu konuları harbiden kaçırma bak.
Benim bu ligde izlediğim ve ofansif zekası en üst düzey santrafor.
Gel öz kütleden başlıyoruz artık. Öz kütle neymiş? Öz kütle bir maddenin birim hacimdeki kütle miktarını gösterir. Yani bir maddenin ne kadar yoğun olduğunu anlatır. Örneğin bir pet bardağın içine pamuk ve özdeş başka bir bardağın içine kum dolduralım. Bu senaryoda kum dolu bardağın daha ağır olacağını hepimiz tahmin ederiz. Bunun sebebi kumun öz kütlesinin pamuğa göre daha büyük olması. Ya da bu öz kütle kavramı nereden ortaya çıktı? İki tane eşit boyutta ve eşit hacimde küp düşün. Küplerden biri demirden yapılsın, biri tahtadan yapılsın. İkisini de bir suyun üstüne atalım. Hangisi batar? Tabii ki de demir olan aşağı batar, tahta olan yüzer. Peki bunun sebebi ne? İşte orada devreye öz kütle giriyor. Çünkü demirin öz kütlesi tahtaya göre çok çok daha büyük olduğu için tahta yüzeyde kalıyor, demir dibe batıyor. Gel okumaya devam edelim. Öz kütle ayırt edici bir özelliktir ve bir cismin kütlesinin hacmine bölünmesiyle bulunur. Peki neden böyle yapıyoruz? Kütlesinin hacmine bölüyoruz. Az önceki dediğim senaryoyu düşün. Bir tane küp tahtadan yapılmış ve bir tane küp demirden yapılmış. Ve bu küpler tamamen dış görünüş olarak ve boyut olarak özdeş olsun. Sence hangisinin kütlesi daha fazladır? Tabii ki de demir olanın. Küplerin ikisinin hacmine de ben üç diyeyim, tamam mı? Kafadan salladım. Demir olan kütlesi beş olsun, tahta olanın kütlesi iki olsun. Bak bana formülünü de vermiş. Kütle bölü hacim demiş. Demir olan küpün öz kütlesini bulayım. Kütlesi kaçmış? Ben sana söyledim az önce. beş dedim değil mi? Hacmi de kaç olsun? Salladık üç dedik. O zaman demir olan kütlesi bak ne oluyor? beş bölü üç olmuş oluyor. Gel tahta olanın öz kütlesini bulalım. Onun kütlesini iki demiştik. Yani M kütle. Şurada M yerine yazdığım şey kütle. V dediğim şey de hacim. Hacim ne kaç dedik onu da? üç dedik. Bak gördüğün gibi demir olanın öz kütlesi daha fazla çıkıyor. Yani mantık olarak düşündüğüm vakitte zaten öz kütlenin formülünü bulmakta zorlanmazsın. Bak şöyle bir kısaltması var zaten. Formül dur ben sana şöyle dikey yazayım. D eşittir M bölü V. İlla duymuşsundur. Duymadıysan da şimdi söyleyeyim ben sana. Dede muzu böl ver. Böyle de kafanda kodlayabilirsin. Yani dede muzu böl ver olarak kodlayabilirsin. Taş suya batarken tahta suyun üstünde yüzer. Çünkü taşın öz kütlesi sudan büyüktür. Tahtanın öz kütlesi ise sudan küçüktür. Bu yüzden öz kütle maddeleri ayırt etmek için kullanılır. Umarım bak öz kütle kavramına neden ihtiyaç duyulduğunu, neden böyle bir kavram olduğunu anlamışsındır. Ve burada şuna dikkat et. Bu yüzden öz kütle bak ne demiş? Maddeleri ayırt etmek için kullanılır demiş. Yani öz kütle o zaman ayırt edici bir özellik diyebilir miyim ben? Diyebilirim. Gel bir soruyla kafanda daha iyi otursun. Aynı şartlar altında demiş yargılarından hangileri doğrudur? Eşit kütleli A ve B cisimleri varmış. Eşit hacimli C ve D cisimleri varmış. Eşit öz kütleli E ve F cisimleri varmış. Bak birinci öncülde ne demiş? A ve B kesinlikle aynı cinstir demiş. Ama bana burada demiş ki eşit kütleli A ve B cisimleri. Belki biri kanepe, biri koltuk, yani nereden bileceğim değil mi? Kütlelerin eşit olması sana cisim hakkında bir bilgi verir mi? Vermez. Sen atıyorum kaç kilosun? yetmiş kilosun. Mesela herhangi bir goril de yetmiş kilo. Bu ikinizin de aynı olduğu anlamına gelir mi? Gelmez.
O zaman birinci öncüle ben yanlış diyeceğim. Kütle ayırt edici bir özellik değildir. Gel diğer öncülü okuyalım. Ne demiş? C ve D cisimleri kesinlikle farklı cinstir demiş. C ve D cisimleri. Hmm, bana ne demiş? Eşit hacimli C ve D cisimleri. C ve D cisimlerinin hacimleri eşitmiş. Bana diyor ki C ve D cisimleri kesinlikle farklı cinstir. Şimdi aynı cins olabilir mi? Olabilir. İki tane yarım litrelik su bidonu düşün. Bunların hacimleri birbirine eşit değil mi? Evet eşit. Ama bunlar birbirinden farklı cisimler mi? Hayır. Yani bunlar kesinlikle farklı cinstir demiş ya. Yanlış. Aynı cins bir şey de olabilir. Farklı cins bir şey de olabilir. Demek ki bak buradan şunu da anlayacağız. Hacim de bir ayırt edici özellik değil. Herhangi bir şeyle herhangi bir şeyin hacmi de aynı olabilir yani. Bir tane test kitabıyla bir bilgisayarın mesela hacmi birbirine eşit olabilir. O zaman bunu da eledik. Gel diğerine bakalım. Ne demiş? E ve F cisimleri aynı cins olabilir demiş. Eşit öz kütleli E ve F cisimleri demiş. Ha bak bu olabilir işte. Niye? Öz kütleler eşitmiş zaten. Öz kütleler eşitse cisimler aynıdır diyebilir miyim? Ben diyebilirim. Ama bak burada şuna dikkat et. Öz kütleler yani biraz ayrıntıya giriyoruz ama öz kütleler aynı diye cisimler de aynı olmak zorunda değil yani. Eşit öz kütleli çok nadir de olsa farklı cisimler vardır. Buna dikkat et. Ama burada bana olabilirler dediği için doğrudur diyebilirim. O zaman ne diyeceğiz? Yalnız üç doğrudur diyeceğiz. Gel geçtik bu soruya. K L M katı maddelerinin aynı sıcaklıktaki kütle ve hacim tablosu şekildeki gibidir demiş. K L M maddelerinin öz kütleleri sırasıyla olduğuna göre bunların arasındaki ilişki nedir diye bana sormuş. Gel sen de bunların öz kütlelerini hesaplayacağız. Peki öz kütleyi nasıl hesaplıyorduk? Öz kütle yani D küçük d ile göstereceğiz. Dede muzu böl ver değil mi? Böyle yazınca da kötü hissettim şimdi. Karşımda ilkokul çocuğu var gibi hissettim. Kusura bakma bak sana hani kafanda kazısın diye, tamam mı? Böyle belki bir bu cringe'lik belki aklına gelecek, tamam mı, sınavda. Onun sayesinde mesela öz kütlenin formülünü hatırlayacaksın. Bir de o yönden bakmak lazım yani. Hatta bak böyle yazdığım için ben kendimden utandım. Dur silip normal yazayım. D eşittir M bölü B, tamam mı? Gel K maddesinin öz kütlesini bulacağız. Kütlesini kaç vermiş bana? altmış. Hacmini kaç vermiş? kırk. O zaman direkt altmış bölü kırk yazabilir miyim? Evet. altmış bölü kırkı da sadeleştirirsek altı bölü dört diye yazsak olur mu? Evet. altı bölü dördü de sadeleştirelim. Gel. Kaç olarak yazacağız? ikiye böl ikisini de üç bölü iki. Demek ki K maddesinin öz kütlesi kaçmış? üç bölü ikiymiş. Gel L'yi hesaplayalım. Ne yapacağız? Kütle bölü hacim değil mi? doksan bölü kırk beş direkt zaten kaç gelir buradan? L'nin öz kütlesinde kaç buluruz? iki bulmuş oluruz. Gel M'yi bulalım. yüz elli bölü yüz yirmi. Yani on beş bölü on iki. İkisini de üçe böl. Ne gelir buradan? beş bölü dört gelmez mi? Şimdi bunların öz kütlelerini ben kıyaslarken ne yapacağım? L en büyük zaten. Çünkü L'nin öz kütlesi iki çıkmıştı. Şununla şunu kıyasla. üç bölü iki mi büyük? beş bölü dört mü büyük? Direkt şunu ikiye çarpıver zaten. altı bölü dört olacağı için ilk önce L'nin öz kütlesi büyük. Sonra K'nın öz kütlesi. Sonra da M. L büyüktür. K büyüktür. M. Nerede var? Hangi şıkta? Ceyhan mı? Evet, herhalde öyle. İşaretledik ve diğer soruya geçtik. Evet gel. Bak bu soruya bak. Bu güzel bir soru. Diğer sorular da güzel. Hani bu e, direkt doğrudan sana bir şeyler vermemiş. Bir şeyler bir şeyler istiyor. Bak gel. Düşey kesiti şekildeki gibi olan silindirik kapakta birbirine karışmayan üç M kütleli X sıvısı ve dört M kütleli Y sıvısı vardır. X, Y sıvılarının öz kütlelerini oranını bana sormuş. Tamam.
Bak ne yapacağız burada? Gel öz kütlenin formülünü hiçbir şey bilmiyorsan bile bunu bu kenara yazayım değil mi? D eşittir M bölü V yazdım. Şimdi bir kere şu yorumu yapmamız lazım. Bak X sıvısı üstte kalmış değil mi? X sıvısı üstte kaldıysa X'in öz kütlesi daha küçük. Öz kütlesi küçük olan cisim yukarıda kalır. Öz kütlesi fazla olan cisim aşağı iner. Bak zaten mesela suyun üzerine yağ döktüğüm vakit yağ havada kalır. Neden? Çünkü havada kalır derken suyun üstünde kalır yani. Neden? Çünkü yağın öz kütlesi sudan daha küçük. Bir kere ben buradan neyi biliyorum? D X yani X'in öz kütlesi küçüktür D'ye. Bir kere bunu biliyorum. Peki bana bunların kütlesini vermiş mi? Vermiş. Bak X sıvısının kütlesini bana üç M vermiş. Y sıvısının kütlesini dört M vermiş. Peki hacimleriyle bak. Mesela kütlelerini biliyorum. Hacimleriyle ilgili bir bilgi var mı elimde? Aslında var. Bak yüksekliklerini vermiş ya. Ben doğrudan şöyle diyebilirim bak. Bunların tabanları eşit olduğu için ben bunun hacmine iki diyebilirim. Nasıl olsa oranlayacağım zaten. Sıkıntı olmayacak. Bunun hacmine ben iki derim. Bunun hacmine de üç derim. Herhangi bir sıkıntı olmaz. O zaman gel yazalım. X sıvısı için yazıyorum. D eşittir. X sıvısının kütlesini üç M vermiş. üç M bölü dedim. Hacmine ne diyeceğim? üç H'tan dolayı direkt üç diyeceğiz değil mi? Tamam. O zaman üç M bölü üçten D sıvısının öz kütlesine geldi. M geldi. Y'nin öz kütlesini bulalım. Y'nin kütlesine bana dört M vermiş. dört M bölü hacim kaç? iki. O zaman dört M bölü ikiden de bunun öz kütlesi kaç gelecek? iki M gelmiş olacak. O zaman D X bölü D Y oranını sormuş bana. M bölü iki M'den ne gelecek? bir bölü iki gelmiş olacak. Evet, geldik başka bir mevzuya. Farklı öz kütleye sahip maddeler karışırsa ne olur? Yani atıyorum birinin öz kütlesi üç D olsun, birinin öz kütlesi D olsun. Burada ortak karışımda bizim yeni öz kütlemiz ne olacak? Bunun hakkında yorum yapacağım. Hemen burayı okumadan önce sen kendi kafandan düşün. Ne olur? Yeni çıkan karışımın öz kütlesi üç D'den büyük olabilir mi? Bak birinin öz kütlesine üç D dedik, diğerinin öz kütlesine D dedik. Ne kadar döktüğün önemli değil. Hani birisinden atıyorum bir litre dök, diğerinden iki litre dök. Hiç önemli değil. Hatta bak daha iyi anlaman için şu bir şişe, bu da bir şişe. Bunun içindeki sıvının öz kütlesi beş D olsun. Bunun içindeki sıvının öz kütlesi D olsun. Tamam mı? Sadece D olsun. Hatta direkt D de demeyelim. Bu beş olsun öz kütle. Bunun öz kütlesi bir olsun. Şimdi ben bunun ikisini Bilgecan dediği gibi karıştırayım. Karıştırdığımda ortaya çıkan yeni maddenin öz kütlesi D ile beş D arasında olur. Bak hangisinden ne kadar döktüğün önemli değil. Atıyorum sen beş D'lik sıvıdan yeni karışıma daha fazla döktün. O zaman oluşacak karışımın öz kütlesi beş D'ye daha yakın olur. Ya da beş D'den çok az döktün. bir D'lik öz kütleden çok döktün. O zaman ne olacak? bir D'ye yakın olacak. Yani yeni çıkan karışımın öz kütlesinin sadece bu ikisinin arasında değer aldığını unutma. Bak burada zaten demişim. Örneğin X ve Y maddesi karışsın demişim. Ve D X D Y'den büyük olsun. Yani X'in öz kütlesi Y'ninkinden büyük olsun. O zaman yeni karışımın öz kütlesi X'ten küçük, Y'den büyük olacak şekilde olur. Umarım anlatabilmişimdir. Bak bir soru çözelim, kafana otursun. Saf A ve B sıvıları ile bir karışım oluşturuluyor. A ve B sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir demiş bana. Kütle hacim grafiği. Bu aslında neyi çağrıştırıyor? Soruyu okumadan direkt şunları okuyalım seninle. A sıvısının kütlesi mi daha büyük? B sıvısının mı? A sıvısının kütlesi daha büyük zaten. Görüyorsun değil mi? Peki hangisinin hacmi daha az? A sıvısının hacmi daha az. Bak şimdi öz kütlenin ben formülünü yazarsam D eşittir M bölü V değil miydi?
Evet, A'nın hem kütlesi fazla hem de hacmi daha az. O zaman bak kütle fazla, hacim az. O zaman ben ne diyeceğim? A'nın öz kütlesi B'nin öz kütlesinden daha büyüktür diyebilir miyim? Diyebilirim. Umarım anlamışsın. Bana neyi soruyor? A sıvısından çok fazla kullanılırsa karışımın öz kütlesi grafikteki birinci bölgede olabilir demiş. Yargılarında hangileri doğru olur? Tamam. A sıvısından çok fazla kullanırsak yeni çıkan karışımın öz kütlesi bu aralıkta olabilir mi sence? İmkanı yok değil mi? Çünkü eğer bir aralığında olsaydı bak şöyle düşün. Yeni çıkan karışım şöyle bir şey olsun, tamam mı? Eğer böyle olursa öz kütlesi A'dan da büyük oluyor, B'den de büyük oluyor. Ama ben sana az önce ne anlattım bak. Karıştırdığın iki karışımın öz kütlesi karıştırdığın sıvıların öz kütlesi arasında bir değer alır. O zaman bu öncül ne diyeceğim ben? Yanlış diyeceğim. Ama bak şunu şöyle yaparsan bak A sıvısından çok fazla kullanmış ya. O zaman A'ya çok yakın olur yani. Bir şey değişmez ama A'yı geçmesinin imkanı yok değil mi? O zaman bunu sildik. Yani birinci öncülde yanlış dedik. Gel diğerine bakalım. B sıvısından çok fazla kullanılırsa karışımın öz kütlesi grafikteki üçüncü bölgede olabilir demiş. Az önceki anlattığım muhabbet zaten üçüncü bölgede olamaz. Sadece ikinci bölgede değer alabilir. O zaman bunu da eledik. Gel A ve B sıvılarının hangi oranlarda karıştırılırsa karışsın karışımın grafiği ikinci bölgede kalır demiş. Bak bu adam ya adam işte geldi adam doğru söylüyor. O zaman ne dedik cevabı? Ceyhan demiş olduk. Geldik günlük hayatta öz kütle, yani günlük hayatta öz kütle karşımıza nerelerde çıkıyor? Gel bakalım. Öz kütle bir maddenin kütlesinin hacminin oranıdır ve ayırt edici bir özellikleri, zaten az önce bunlara değindik. Günlük hayatta da pek çok yerde karşımıza çıkıyormuş. Tamam. Altının saflığı. Hani illa duymuşsundur. yirmi dört ayar, on dört ayar, yirmi iki ayar. Bu bize neyi ifade eder biliyor musun? Mesela yirmi dört ayar altın saf altındır. Niye? Mesela yirmi dört ayar dediğim şey yirmi dörtte yirmi dört altındır. Mesela yirmi iki ayar dediğim şey de yirmi dörtte yirmi ikisi altındır. Yani normal bildiğin oran. Mesela yirmi iki ayar altında şöyledir. yirmi iki ayar altının içindeki altın. Yani sen atıyorum bir kilo yirmi iki ayar altın aldın ya, onun içindeki altın oranı şöyle oluyor. yirmi dört parçadan yirmi ikisi altın oluyor. Veya on dört ayar. Genelde süslü takıların hepsi mesela on dört ayar olur, tamam mı? on dört ayar demek mesela sen yüz gram on dört ayar bir şey mi aldın? Onun içindeki altın oranı yirmi dörtte on dört olmuş oluyor. Geri kalanlarda yani atıyorum geriye ne kadar kaldı? on bölü yirmi dört kaldı ya, bu da bakırdır, şeydir, diğer parçalar yani. Sildik bunları, devam ediyoruz okumaya. Ebru sanatı. Evet. Ebru yapımında suya kitre eklenerek öz kütlesi arttırılır. Bak suyun öz kütlesini arttırıyoruz. Niye suyun öz kütlesini arttırıyoruz? Bak boyalar sudan daha düşük öz kütleye sahip olacak şekilde hazırlanır. Boya yukarıda kalsın değil mi? Suyun öz kütlesini arttırırsan sen ne olur? Su dipte kalır, yukarı çıkamaz. Böyle güzel bir görsel oluşur değil mi? Ebru sanatı nerede karşıma çıksa aklıma Ömer Baba gelir. Sen ne yapıyordun? Ömer Baba sahnelerini geçiyor muydun? Ben geçmiyordum ya. Arada sarıyordu sohbet muhabbet. Güzel hikayeler anlatıyordu yani. Ama bazen harbiden Ömer Baba çok boş yapıyor yani. Gel. Boyalar sudan daha düşük öz kütleye sahip olacak şekilde hazırlanır. Bak ne yaptık?
Boyanın öz kütlesini arttırdık. Boya aşağıda kalacak. Tamam. Suyun öz kütlesini arttırdık. Su aşağıda kalacak. Tamam. Boyaların da öz kütlesi az oldu ve boyalar da yukarıda kalacak. Bak yine bir günlük hayatta bir öz kütlenin şeyi. Gel kan testi. Bu santrifüj cihazı belki görmüşsündür hastanelerde falan. Kan tüplerini koyuyorsun içine. Makine onu çok yüksek hızla çeviriyor ve al yuvar ak yuvar bunların öz kütleleri birbirinden farklı olduğu için üstte alta iniyor. Bak gel okuyayım. En ağır al yuvarlar dibe çöker, en hafif plazma üstte kalır, arada akyuvar ve trombositler yer alır demiş. Yani günlük hayatta öz kütle buralarda karşımıza çıkıyor. Yani aslında her yerde karşımıza çıkıyor da bunlar en belirgin örnekleri. Gel sonuç, kuyumcudan sanat atölyesine, hastaneden mutfağa kadar pek çok yerde öz kütle farkları maddelerin tanınması ve ayrılmasında önemli bir rol oynar demişiz. Şimdi bak gel, öz kütle de güzel bir soru. Boşken kırk sekiz gram olan şişenin bir bölü üçü öz kütlesi iki D, bir bölü altısı öz kütlesi dört D, kalan kısımda altı D öz kütleli sıvı ile doluyken yüz yirmi gram geliyor demiş. Buna göre şişenin tamamını D öz kütleli sıvı ile doldurursa kaç gram gelir diye bana sormuş. Bak dur dur bir kendini dene, harbiden mantığını anlaman için güzel bir soru. Şimdi şişe boşken kırk sekiz gram geliyormuş. Doluyken yani bunları yaptıktan sonra yüz yirmi altı gram geliyormuş. O zaman ben yüz yirmi altıdan kırk sekizi çıkartayım. Ne kadar sıvı eklemişiz içine onu bulalım. yüz yirmi altıdan kırk sekizi çıkartınca kaç kalıyor? yetmiş sekiz kalıyor değil mi? Şimdi gel ben şöyle bir şişe çizeyim daha iyi anlayalım. Ve şişenin hacmine kaç V diyelim? Ee, altı V olsun mu? Bak neden altı V olsun? Çünkü oran olarak vereceğiz ya. bir bölü üç, bir bölü altı diyeceğiz ya. Şişenin hacmine ben altı V dersem soru benim için daha rahat çözülür. Şimdi ne yapmış bu eleman? bir bölü üçüne öz kütlesi iki D sıvı koymuş. bir bölü üçü yani ne kadarlık bir yer oluyor? altı V ise tamamı bir bölü üçü iki V yapar değil mi? iki V'lik kısma iki D öz kütleli sıvı koymuş. Şimdi bu koyduğu sıvının ben kütlesini bulabilir miyim? Sence bulabilir miyim? Buluruz değil mi? Basit. Nasıl bulacağız? V eşittir M bölü V değil miydi? Ben burada V'yi D'nin yanına gönderirsem ne oluyor? V çarpı D eşittir M O, yani kütle olmuyor mu? Evet. iki V ile iki D'yi çarparsam ne kadarlık bir kütle geliyor benim elime? dört V D'lik bir kütle gelmiş olmuyor mu? Evet. Tamam, buraya kadar olan kısmı yaptık. Burası bitti. Diğerine bakalım. bir bölü altısı öz kütlesi dört D olan sıvıyla doldurulmuş. altı V'lik şişenin bir bölü altısı kaç V yapar? bir V yapar değil mi? Yani V yapar. Yani V'lik kısma da öz kütlesi dört D'lik sıvı doldurmuşuz. Buradan da V ile dört D'yi çarparsak buradan ne kadar bir kütle gelir benim elime? dört V D'lik bir kütle gelmiş olmaz mı? Evet. Burayı da hallettik. Gel kalan kısmı da altı D demiş. Kalan kısım ne kadar kaldı? Tamamını altı V demiştik şişenin. iki V burada harcadık. V burada harcadık. Geriye üç V kaldı değil mi? üç V'lik kısmı da dört D'lik mi? Yok. üç V'lik kısmı da altı D öz kütleli sıvı doldurmuş. üç V'lik kısmı da altı D öz kütleli sıvı doldurmuş. Buradan benim elime ne kadar kütle geliyor? on sekiz V D'lik bir kütle gelmiş oluyor. O zaman bak toplam kütle kaç yapıyor? on sekiz artı dört artı dörtten benim elime yirmi altı V D'lik bir kütle gelmiş oluyor. Şimdi bak ben sorunun ilk başında yüz yirmi altıdan kırk sekizi çıkartarak neyi bulmuştum? İçine konulan sıvıların sayısal değerini bulmuştum değil mi? Yani yetmiş sekiz gram neye eşitmiş? yirmi altı V D'ye eşit. O zaman yirmi altı V D direkt yetmiş sekiz grama eşit değil mi? Evet, bunları şurada eşitleyelim. yirmi altı V D dedim. İşte yirmi altı ile yetmiş sekiz bölerse kaç kalır burada? üç kalır. Yani V D neye eşitmiş?
üçe eşitmiş. Bak gel soruda bana neyi soruyor? Şişenin tamamını D öz kütleli sıvı ile doldurursak. Şişenin tamamı kaç litre? altı V. altı V'nin tamamını D öz kütleli dolduralım diyor. altı V'yi D ile doldurursak bak ne oluyor o zaman? D eşittir M bölü V'den. Bak tekrar yazıyorum. Anlamadıysan T eşittir M bölü V yazdım. Tamam mı? Ben neyi biliyorum? Bak sorduğu şey kaç gram demiş ya. İçine koyacağım sıvının öz kütlesini biliyorum. Koyacağım hacmi de biliyorum. O zaman ben bunu bunun yanına gönderirsem, sabahtan beri yaptığım şey bu aslında. D'yi, V'yi D'nin yanına göndermek. O zaman V D M oluyor bak, değil mi? Gel yapalım. Öz kütlesine zaten D demiş burada. Tamam, öz kütlesi D olarak kalsın. Hacmi altı V olacaktı yalnız. Şunu altı V yazalım. O zaman ne gelir cevap? altı V D eşittir M gelir. Yani bana altı V D'yi soruyor. V D'yi de zaten ben şu yukarıda kaç bulmuştum? üç bulmuştum. altı çarpı üçten de M kütlesi, yani şişenin içine koyduğumuz sıvının kütlesi kaç gram gelmiş oluyor? on sekiz gram gelmiş oluyor. Şıklarda var mı? Yok. Niye yok? Çünkü boşken kırk sekiz gram geliyordu. Üstüne on sekizi de ekleyeceğiz. kırk sekizde on sekizi toplarsak da kaç oluyor? altmış altı olmuş oluyor. Bak güzel bir soruydu. Evet, geldik harbili bir soruya. yüz santimetre küp sıvı alabilen taşırma kabı seksen santimetre küp seviyesine kadar öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp olan sıvı ile doldurmuş. Kaba X cismi atıldığında kaptan on santimetre küp sıvı taşıyormuş ve kapta yüz gram kütle artışı oluyormuş. Bu soruyu kendin dene, bir şey var. Belki onu atlayacak mısın, atlamayacak mısın? Onu ben merak ediyorum harbiden. Bana ne demiş? Buna göre X cisminin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür demiş. Tamam. Normalde kap buraya kadar doluymuş değil mi? Kabın içine bunu atınca kaptan on santimetre küp sıvı taşmış. Şimdi şöyle düşüneceğiz burada. on santimetre küp sıvı taşması için hem sıvının buraya kadar dolup, yani buradan bir de on santimetre küp akması lazım değil mi? O zaman X cisminin ben hacmini bulabilir miyim? Bulurum. yirmi buradan buraya var. yirmi de dışarı taşmış zaten. otuz santimetre küp cisminin, yani cismin neyi oluyor? Hacmi oluyor. Tamam. Bana niye soruyor? Cismin öz kütlesini soruyor ya. Bak D eşittir M bölü V. Bir kere hacmi buldum mu ben? Buldum. Tamam, bir de kütleyi bulmam lazım. Peki kütleyi nereden bulacağım? Bana ne demiş burada? Kapta yüz gram kütle artışı oluyor demiş değil mi? O zaman ben X cisminin kütlesine yüz diyebilir miyim? Diyemem. Bak az önceki dediğim, bahsettiğim muhabbet buydu. Sen X cisminin kütlesine yüz dersen soru yanlış olur. Neden biliyor musun? Kapta bak yüz gram kütle artışı oldu ama bak şuna rağmen oldu. Kaptan bir miktar sıvı da dışarı aktı. Onu da unutmaman lazım yani. Eğer kaptan dışarı sıvı taşmasaydı, tamam mı? Ve sen taşı içine atsaydın ve yüz gram harbiden kütlesi artsaydı ben diyecektim taşın kütlesi yüz gram. Ama bak dışarı akan su var ya, onu da hesaba katmamız lazım. Şimdi o dışarı akan suyun ben neyini bulmam lazım? Kütlesini bulmam lazım ki ben X cisminin kütlesini bulayım. Tamam. Kaptan on santimetre küp sıvı taştı. Bana zaten sıvının öz kütlesini vermiş mi? Vermiş. Bak D eşittir M bölü V tekrar yazıyorum, tamam mı? Sabaha kadar yazarız değil mi? Acelemiz var mı? Yok. Bana öz kütlesini kaç vermiş soruda? iki vermiş. O zaman geldim D yerine iki yazdım. Kütlesini bilmiyorum. M bölü V dedim. Taşan sıvının hacmi kaç? on santimetre küp. Geldim bu hacim yerine de on yazdım. O zaman kütlesi buradan ne çıkıyor? Bak taşan sıvının kütlesi on çarpı ikiden M eşittir yirmi çıkmış oluyor. Yani aslında kapta yüz gram kütle artışı olmuş ya. Biz onu yüz yirmi gibi düşünmemiz lazım değil mi? O zaman M yerine de ne yazacağım ben? yüz yirmi yazacağım. Şeklini ben hacminde bulmuştum. otuz demiştik. M yerine de yani kütle yerine de yüz yirmi yazarsak yüz yirmi bölü yani kütle bölü hacimden kaç gelecek? Öz kütlesi dört gram bölü santimetre küp gelmiş olacak. Güzel bir soruydu. Geldik bu soruya. Grafik yorumlama sorusu aslında tamamen. Düşey kesit şekildeki gibi olan kaptan birbirine karışmayan öz kütleleri birbirinden farklı olan X ve Y sıvıların dengededir demiş. Bu sıvıların sıcaklıkları eşit olduğuna göre kütle hacim grafikleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye bana sormuş. Tamam. Şimdi sen burada şekle bakınca neyi anlaman lazım? Y sıvısının öz kütlesinin X sıvısının öz kütlesinden düşük olduğunu anlaman lazım, değil mi? Atıyorum X sıvısının öz kütlesi beş ise bunun öz kütlesi kaç olsun? iki olsun, değil mi? Bunu buradan anlıyoruz zaten. Bana neyi sormuş? Kütle hacim grafikleri hangisi olabilir demiş. Şimdi kütle hacim grafiği aslında bana niye veriyor? Öz kütleyle alakalı bilgi verir mi? Tamamen verir, değil mi? Kütle hacim grafiğinin eğimi. Kütle hacim grafiğinin eğimi. Eğim dediğim şey nasıl bulunur? Karşı bölü komşuyla bulunur, tamam mı? Mesela şöyle herhangi bir üçgen vereyim ben sana. Bak mesela bu üçgenin eğimini sen şöyle bulursun. Şurası dört olsun, şurası üç olsun, tamam mı? Bu üçgenin eğimi yükseklik bölü yataydır. Yani karşı bölü şurasıdır. Yani dört bölü üçtür aslında. Trigonometride göreceksin veya görmüşsündür zaten. Tanjant alfa dediğim şey eğim. Bizim kütle hacim grafiğinin de eğimi bana öz kütleyi veriyor. O zaman bak mesela A şıkkına bakalım. A şıkkında eğimi mi daha fazla, Y'nin eğimi mi daha fazla? X'in eğimi daha fazla değil mi? Eğimin fazla olması demek kütle hacim grafiğinde eğim ne demekti? Az önce söyledim ya. Öz kütlenin fazla olması demek. O zaman bu verilen grafikte X'in öz kütlesi Y'den fazla mı? Evet. Peki şekilde öyle miydi? Evet. X'in öz kütlesi Y'den fazlaydı. O zaman ben direkt A şıkkına doğru deyip diğerlerini eleyebilir miyim? Eleyebilirim. Zaten B'ye bakarsan B'de ne vermiş? Y'nin öz kütlesini X'ten fazla vermiş. Olmaz değil mi? Gel geçtik bu soruya. Kütle hacim grafikleri şekildeki verilen X ve Y sıvılarından bir karışım oluşturuluyor demiş. Bu karışımın öz kütlesi gram santimetre küp birimiyle aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana sormuş. Tamam, bulalım. Bak zaten gram santimetre küp verdiği için dönüşüm ayarı yapmayacağız. Bak sorularda da ona dikkat et, tamam mı? Fizikte olsun, matematikte olsun. Matematikte dikkat etmene gerek var mı? Var. Bazı yerlerde var. Soruda sana ne vermiş? Senden ne dönüşüm istiyor? Bunlara bak yani. Şimdi karışım muhabbetini anlatmıştım zaten. Karışım ne oluyordu? Öz kütleler ikisinin arasında, yani iki cisim, iki sıvıyı karıştırdıysan sen bu iki sıvının öz kütlesinin arasında bir değer alıyordu. Gel X'in öz kütlesini bulalım. Nasıl bulacağız? Direkt M bölü V'den, yani kütlesini hacme bölsek olur değil mi? Burada kütleyi kaç vermiş? altmış. Herhangi bir yere alsan olur bak. Burayı alsan da olur, burayı alsan da olur. Değişmez. Ama buradaki şu aşağıdaki değeri bilmediğin için aslında bulunuyor da, yani direkt görmediğimiz için ben buraya alıyorum, tamam mı? Herhangi bir yere alabilirsin bu kütle hacim grafiğinde. Burayı alırsak kütlesi kaç? altmış. Hacmi kaç? on. altmış bölü ondan X'in ben direkt öz kütlesini altı diyebilir miyim? Diyebilirim. Bak Y'ye bakacak olursak Y'nin kaç? Direkt şuradan hesap et. Kütlesi altmış iken hacmi kaçmış? yirmiymiş. O zaman altmış bölü yirmiden bunun öz kütlesi de kaç olur? üç olmuş olur. O zaman yeni karışımda altı ile üç arasında bir yerde değer alacak ve Ceyhan'ı işaretledik, değil mi? Çerez bir soru artık. Evet dostum. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Bir dahaki videoda madde ve özelliklerini artık bitiriyoruz. Çok sağlam ilerliyoruz. Bak gerçekten videoları izledikten sonra hani harbiden soru kaçırma ihtimalin yok senin. Sıkılmadan, yorulmadan izlemeye çalış, tamam mı? Kanalda abone olmayı unutma. Kendine iyi bak. Bol bol çalış. İyi çalışmalar.